Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. bir beş Kango dizel aracımız neden çekmez, neden gitmez? Vıcırtı sesi, gaza yüklendiğin zaman ıslık sesi nereden gelir? Ee, çözümü nedir? Neler değişmesi lazım? Bu videoda hepsini izleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi aracımızın motoruna dönelim. Araç bir beş Kango dizel arkadaşlar. Ee, araç ıslık çalar gibi bir ses yapıyordu ve aracın çekişi düşüktü, çok düşüktü. Ee, inceleme sonucunda turbo hortumunun, gördüğünüz gibi turbo hortumunun patlak olduğunu gördük. Bütün her yere yağı bulaştırmış zaten. Ee, sistemdeki yağı komple bulaştırmış. Şimdi buradaki şu hortumu sökeceğiz. Şu turbo hortumudur arkadaşlar. Bu hortumu değiştireceğiz hep birlikte. Tripodumu kuracağım. İnşallah sizlerle birlikte bu hortumu değiştireceğiz. E, hortumu değiştirdikten sonra bu hortum ne işe yarıyor? E, ne gibi bir etkisi olacak aracımızı hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bu arada yağ bakımı da yapılıyor. Yağ filtresi şurada, hava filtresi burada, mazot filtresi burada. Bunların bakımı da yapılıyor. Hep birlikte yapalım. Şimdi turbo hortumunda girişlerde tornavidalar bir, iki, üç, şurada müşürü vardır, dört, şurada turbo basınç ölçerin küçük hortum vardır, bu beş, şurada yine altta bakın kelepçe, buradaki kelepçe elimi oynuyor arkadaşlar. yüzde yüz kaçak sebebi buralardan şurayı bir alacağız şimdi. Bunun üstünde tabi hava filtresi var. O yüzden dolayı gözükmüyor.
Evet. Sorunu birazdan göstereceğim size. Arabanın çekmeme sorunu. Arkadaşlar. Söktük aldık. Gördüğünüz gibi şu parça arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Bu araba bu yüzden dolayı çekmiyor. Şurada altında bir küçük parça daha var. Hortum. Şimdi ee, onu alacağım. Bu taraftan çalışacağız arkadaşlar. Tam şu kısım bakın ezilmiş. Vijileme sesini filan bu yapıyormuş arkadaşlar. Turbo resmen ee, turbonun basınç hava hortumu buradan bükmüş artık, zamanla olan bir şey bunlar. Yani zamanla gidiyor arkadaşlar. Hani şöyle kelepçesi var. Daha demin elime attığımdaki kelepçe oydu. Bunun altında bir kelepçe daha var. Ee, buradan çalışacağım. Diğer taraftan vursam da görmezsiniz. O kelepçeyi açıp oradaki küçük hortumu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Nasıl bir şeye geliyor. Sonra sıfırını alalım. Bir de sıfırıyla yan yana eskisini kıyaslayalım. Alttaki kısa küçük hortum parçası arkadaşlar. Bu da e, kauçuktan yapılma, kolay kolay bir sıkıntı yaratmıyor. Turbo basınç hortumu yenisini getirdik arkadaşlar. Yenisi de yine aynı şekilde, sadece üzerinden münşir çıkmıyor. Münşürü balata spreyine temizledim. Şimdi orayı da bu işlemi yaptıktan sonra, taktıktan sonra temizleyeceğim. Takmadan temizlersem turbonun içine yağ, pislik dolabilir. O yüzden dolayı burayı takacağım. Söktüğümüz gibi arkadaşlar sadece kelepçeler, bir tane vida, müşür, işte hortumlar falan var. Geri kalan da hiçbir sıkıntı yok. Aynı şekilde toplayacağız arkadaşlar. Zaten şu hortumu sonradan değiştirmişler. Kabloya farklı bir şey yapmışlar. Ee, bu şekilde olmaz. Biz bunu kendi orijinal hortumlarına çevireceğiz. Burası sağlam, burası ölüklü. Turboda basıncını kaybettiği için arabada çekiş olmuyordu. Havayı zayıf alıyordu yani. Yakıt hava karışımındaki havayı zayıf aldığı için arabamızda çekiş olmuyor. Turbolu araçlarda turbo devre dışı kaldığı zaman araç gitmez, vijileme sesi yapar.
Aracı topladım arkadaşlar. Şu kapak var. Bu kapağı elinizle çekip alıyorsunuz. Altında hava filtresi var. Şuradan gözüküyor. Oraları yıkadım. Ee, şey yaptı. Balata spreyiyle durdu. Mazot filtresi, yağ bakımını falan da yaptık arkadaşlar. Tüm filtreleri değiştirdik. Ön balata diksleri değiştirdik. Ee, arka balatalara ayar yaptık. Şimdi ilk marşımızı yapacağız. Yağını koyduk. Araçta bir ıslık sesi vardı. Gitmiş mi? Gitmemiş mi? Bakalım. Zaten direkt belli ediyor kendini. Kızdırma bujisi söndüğünde basıyoruz. Yağlanmamız söndü. Biraz çalışsın arkadaşlar. Dizel de olsa ne kadar kolay çalışırsa çalışsın. Araç bize geldikten sonra yaklaşık e, sabah geldi. Saat şu anda bir civarı arkadaşlar. Bir civarı olduğu için bayağı bir gene de soğumuştur. Hava gerçekten de çok soğuk. E, o yüzden dolayı şöyle bir e, birazcık bekleyeceğim. otuz saniye, kırk saniye araç bir kendini yağlamasını falan yapsın. Biraz ısınsın. Ondan sonra gaz vereceğim. Siz de o şekilde yapın. Aracın kilometresi, kilometresi iki yüz kırk binde kırk iki bin elli altıda arkadaşlar. Bunların devir çubukları da hoş duruyor. Aslında bunlardan bulup da e, kilometre saatlerini ona göre yapmak lazım. Şimdi biraz bir gaz verelim arkadaşlar. Duyduğunuz gibi arkadaşlar hiçbir sıkıntısı yok. Sesi duyarsınız. Kendi arabanın orijinal çalışması on numara çalışıyor arkadaşlar şu anda. Civileme gitmiş, bildiğiniz ıslık sesi vardı. Bastığınız zaman yapıyordu. Biraz daha ince bir ıslık sonunda. Şu anda o ses filan gitmiş. Zaten gaz yemesinden belli arkadaşlar. Gaza korkumaz direkt tepki veriyor. Diğerinde vermiyordu. Bunlarda turbo çok önemlidir. Bunu da bahsetmiş olduk. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, sizden ricam. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.